Abi bu sene buradaydık.
Bu ekip geleceğin şey ekibi.
Aday.
Aday.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hele hoş geldiniz. Ha.
otuz kırk sene oldu.
Heh.
Konuşun oğlum, sessiz durmayın hadi. Ali abi sen konuşacaksın aslında.
Aslında en tecrübeli sensin. Harun abi Hollanda'dan geldi.
Ben anca İngilizce konuşuyorum.
Heh.
İngilizce konuş, fark etmez yani.
Hele, hele Türkçe'ye konuş bakalım.
Sağ ol efendim.
İngilizce'ye ne öğrenecek? Heh.
Welcome to Black.
Arkadaşımız Ali Akdağ. Geleceğin muhtar adayı.
Heh.
Ali, projelerini söyle bakayım ya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Reklama gerek yok.
Davut abi hoş geldin.
Hoş geldin Davut abi.
Bak, tanışıyor musunuz?
Tanıştık ya, değil mi?
Bizim bu ekip. Hayır ekip.
Hayır şimdi.
Heh, bunlar da şu adam geleceğin muhtar adayı.
Anlat mikrofonu anlat.
Heh.
Mikrofonu uzatsın da mikrofonu anlat.
Anladın mı?
Mikrofonu al Emmi.
Git yanına.
Anladın mı?
Bunları tek tek ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor?
Sen, sen konuşayım.
Ne işe yapıyor?
Hı. Hı.
Emmi.
He.
Heh.
Elemanları bir anlat bakayım.
Heh.
Ne diyorlar bu elemanlara?
Ben e,
Şeyleri say.
Hayır elemanlara.
Ağız alalım.
ah, ben Külekçi Köyü'nden e, Abdülmuttalip Kaygısız. Bu köyün ağasıyım ben. Hani Kırkpınar güleşçiler olur ya, bütün hayır işlerinin kumunu taşını ben alırım. Ee, bunlar da bizim ekibimiz. Şu
Buraya bak, buraya bak.
Ali kardeş de muhtar adayı. Biz de bunun ekibi. Şu Nurettin Altınok, Ali Akdağ, Harun Karer, Hasbemmiş, Hasbemmiş o da.
Altınok. Ramazan Erdoğan.
Hasbi, heh, Ramazan Erdoğan.
Ramazan Erdoğan.
Biz hayır ekibiyik. Geçen hafta şu şu engelli bir arkadaş vardı. Onun yolunu yaptık. Bugün yarın cumartesi pazar çalışıyor. Diğer günleri bunların işi var. Ben emekliyim. Ben Avrupa'dan emekliyim. Buradan emekliyim.
Senin adın ne?
Benim adım Muttalip Kaygısız.
Çoluk çocuk, tavuk çocuk var mı?
Var, var.
Selam söyle onlara.
Çok, dört tane, dört tane oğlum var.
Neredeler? İsimlerini say bakayım.
Dördü de, e, dördü de Fransa'da. En büyük oğlum Salih, onun küçüğü Süleyman, onun küçüğü Mesut, en küçük oğlum Fatih.
Tamam, bir de şarkı söyle şimdi de.
Ben şarkı bilmem, bilmem.
Bilin bilin türkü söyle o zaman.
Ben üç sefer hacca gittim.
Olsun o zaman ilahi söyle.
Ağabey, Sakıp Uçar.
İlahi söyle o zaman.
Sakıp Uçar. Sakıp söyler anca ben he he sağ.
İyi hadi gidelim de sağ bak o zaman.
O da bak bizimle Yok yok, hiçbir şey yapma.
Kupi, kupiyi çek.
Bir şey yapma, bir şey yapma.
Korkma kupiden ya.
Şuradaları çoğundan iyi. Gel bak.
Etçik öttür şunu bakayım.
Bak hele. Hem şuradaları çoğundan iyi. Vallahi bak, bunun peşinde dur. Bu gider, o gider. Mala gider, o gider. Burada durma.
Ee.
Böyle, böyle.
Ne bunun adı ne? Kupi mi?
Boncuk boncuk.
Boncuk mu?
He.
Boncuk. Boncuk.
Öyle şey değil ya.
Lan.
Siz nereden geliyorsunuz emmi?
Biz mi? Biz yoldan geliyoruz amca.
E, şey, bu hangi televizyona ne veriyorsunuz?
Ev televizyonu bu.
Ev, Yozgat'a.
Yozgat T V amca.
Yozgat T V mi?
He.
Önce Bayrak T V var, Yozgat T V.
Geldi.
Selam gönder.
İstanbul'a, İzmit'e bol selamlar. Herkese selam söylüyorum. Aha bu Kayseri'den geldi bak bu arkadaş. Bunu da söyle. Bak.
Ne söyleyeyim? Yozgat T V mi?
Evet.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mikrofonu tut.
He. Ne söyleyeyim?
Söyle işte nereden gel.
Tanıdıklarına selam gönder buradan.
Evet.
Bütün tanıdıklara selam. Türkiye'nin her tarafındakilere, Avrupa'dakilere selam.
Çocukları var mı?
Var.
Çocuklar var, çocuklara selam.
Neredeydi?
İsimlerini say.
Bir Kırıkkale Zeli, Zeliha Kayahan.
Kırıkkale'de. Kırıkkale'de. Ha ona diyeceğim ben. O izler doktoruma.
Ona selam söylüyorum. Ee, Çayıralan'da var.
İsmi ne?
Semih Fazlı Kayahan, doktor. Çok selam söylüyorum ona. Başarılar diliyorum. Kızıma başarılar diliyorum Kırıkkale'de. Damada başarılar diliyorum. Bütün Türkiye halkına başarılar diliyorum.
Kızım var, guam var, torunlarım var. Fransa'da oğlum var, torunlarım var, gelinim var. Kayseri'de fakültede çalışan oğlum var. Onlara bol bol selam söyle. Allah razı olsun.
Aha, sulu, sulu. Gel. Var. Olma, olma. <laughs>
Oğlum Akife, gelinim Şengül'ü.
Adın soyadın ne? Hala sen önce onları boş ver ya, hemen daha yayına girmeden onlardan başlıyor.
Ha adım. Benim adım, adım kötü, adımı söyleyemem.
Niye kötü?
Adım Karabal.
Kar Karabal olabilir, Karaşa da var.
Karabal. <laughs> Nolak.
Sen hangi köyden geldin buraya?
Buralıyım ben.
Buralısın.
Buralıyım.
İyi. Çoluk çocuk var mı?
Beş tane oğlum var.
Neredeler bu oğulların? İsimlerini bir küçükten büyüğe doğru sırasıyla bir say bakayım.
Murat, A- Akif, Ahmet, İbrahim, Rufai.
Neredeler bunlar?
İkisi Belçika'da, Akif'le Ahmet.
Ha.
Onlara selam eder, gözlerinden öperim. Çocuklara selam eder, gözlerinden öperim.
Geliyorlar mı? Arabayı mı çekecek?
Gelinlere selam ederim. Onların da gözlerinden öpeyim her neyse.
Tamam, pause de.
<laughs> Ha, oğlum o da malcılık yapıyor.
Pause. Ha neredeler? Hani nerede senin?
Aa, burada geldi şimdi.
Ha neredelerdi ki onlar? Ne yapıyorlardı ki? Sabahtan beri arıyor ormanda, bulamadık zaten.
Onlar bulunmaz. Onlar nereye gittiler bakalım? Ormanın iyi yerine gittiler onlar.
Motor akis mi kesmiş, ne yapmış?
Kesmiş.
E ne yaptılar? Yaptırdılar mı? Nerede yaptırdılar?
Yap, yap, orada yaptırdılar daha da.
Dağda mı?
Daha da orada yaptı.
Tamirci geldi orada mı yaptı?
Parayı verdince vallahi nereye olsa gelir.
Ha.
İş parada.
Anladım.
<laughs>
Kaça yaptırmışlar sor.
Orayı sormadık.
Çocuklar nerede?
Çocukların biri Kayseri'de havaalanında çalışıyor.
Ha.
Biri okuyor, biri de malcılık yapıyor, ikisi de Belçika'da.
He, iyi, Belçika'dakilere bir selam söyle bakayım.
Söyledim ya işte.
Bir daha söyle.
<laughs> Oğlum Akif'e selam eder, gözlerinden öperim. Çocuklarının gözlerinden öperim. Gelinime selam eder, gözlerinden öperim. Ahmet'e, geline, çocuklara selam eder, gözlerinden öperim. Allah'a emanet olsunlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Cümlesiyle, birliğiyle, binliğiyle.
Herif nerede?
Ah, o da geliyor <laughs> ormanda.
Gelsin. Gelsin.
Her ter gittik.
Sene kaçtı? bin dokuz yüz kaçlarda evlendin sen herifle?
yetmiş üçte.
yetmiş üçte mi? O zaman neyle geldin sen?
Vallahi ben yürüyerek geldim. Evimiz yakınıydı, yürüyerek gittik.
Yakın mıydı?
Yakınıydı.
Amcayı gördüğünde mi vardın yoksa kim istedi?
He. Zaten kapı ağzı komşu, görmemize ne alem var.
Kapı ağzındaydınız.
Aa, ora böyle, biz burada.
Yan yana mıydı evleriniz?
Yakınıydı evlerimiz.
Başlık falan istedi mi baban?
Yok, babam Almanya'daydı. Babam yoktu ki.
Bakalım o çiçekli
Almanya'da mıydı?
Babam Almanya'daydı.
çeşmenin üstü bunların altınları.
Ya.
Sadece annemle iki kız, biz bir oğlan biz evdeydik. Babamın haberi yoktu, biz öyle evlendik.
Amcam üzüyor mu seni hiç?
Ben onu üzerim, o beni niye üzecek?
Değil mi?
E, tabii, <laughs> şimdi, şimdi avratlar ölüyor, avrat bulabiliyor mu herkesler?
Ha, ipler benim elimde diyor yani.
Hayırlısı, ne bileyim, bilmiyorum vallahi.
İyi tamam. Var mı başka diyeceğim bir şey var mı?
Başka bir şey diyeceğim, bir de bacım kızın e, oğlu var İsmail, ona da selam eder, gözlerinden öperim. İstanbul'da oğlu var, ona da Mutlu'ya. Gelin belki zaraya, herkese selam eder, gözlerinden öperim.
Koksala söylemedi.
Ha, dur Koksal kardeşime de söyleyeyim, o da hasta zaten.
Olsun, o yasak.
Kardeşime de selam eder, gözlerinden öperim. Çocuklarının geli sevgiye, bacım kıza Selmi'ye, eniştem Mustafa'ya, herkese. Beni diyen komşuların hepsine selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper. Bu kadar.
Ne yapıyor çocuklar, bayramda geliyor mu?
Nereden gelecekler Belçika'da?
Yanına geliyorlar mı bayramda, seyranda?
Gelirler gelirler.
Yazın mı geliyorlar, kuzun mu geliyorlar?
Yazın gel geldiler gittiler işte.
Hiç Zahmeri'de geldiler mi?
Yok. Bu yıl gelecekler nasip olursa bu yıl.
Gelmediler mi? Ha.
Oğlan muhtar adayı ya. Ona, onun için oy kullanmaya gelecekler.
Ha. Hangi oğlan muhtar adayı?
Murat.
Hangi Murat? Nerede?
Aha bu, aha bu burada.
Burada mı? Nerede?
<laughs> Gelir şimdi.
Çağırmayın, bunu da bir konuşturak.
Gelir şimdi gelir.
Tamam tamam.
<laughs> Onun için bu yıl çocuklar burada. Sen üçüncü ayda gelecektin.
İyi tamam.
Bu kamerayı çekecektin.
Üçüncü ayda da gelirik, sıkıntı yok.
Gel o hatten gel çek.
Yollar kapanıyor mu sanki? Her ay gelirik.
<laughs> O hatten,
Daha dün buradaydık, önceki gün de buradaydık, bugün de buradayız.
o hatten geleceğim çekeceğim. <laughs>
İstediğin zaman gelirik, sıkıntı yok.
İnşallah ne bileyim ben.
İyi.
İnşallah devlete, millete kurban olduğum Allah hayırlı muhtarlar nasip etsin. Hayırlı size nasip etsin, hayırlısı kendine nasip etsin. Gel lan öyle beni konuşturma. Gel oradan geldi başıma sattı bunlar. Biz de sen konuş.
Ne?
Gel abim gel gel.
Ben yoruldum, ne konuşayım ya?
Ben konuşup
Gel gel. Dinlene dinlene konuşuruk. Ara molası vere vere konuşuruk.
Ama yoruldum ya.
Ne ordun da yoruldum.
Odun ittim, niye gördün?
Odun ettin mi? Ne ordun? Oduna da ettin.
gittiler de daha da bulamadılar.
Ne?
Sen neredeydin?
Oduna da ettin oduna.
Odunu getirdim la.
Nereden getirdin?
O, geçen geldiniz ya orada.
Sana iyi getirdiler mi? İyi getirdiler mi?
Geçen görüştük mü seninle?
Orada ittim. Ya.
Ben niye hatırlamıyorum?
Neyi hatırlamıyorsun?
He.
Hatırlıyorsun canım.
Hatırlamıyorum. Senin kaç çocuk var? Seni bir tanıyalım önce.
Ben sana dedim ya beş tane.
Beş tane mi?
He.
İsimlerini bir say aşağıdan yukarıya doğru.
Murat, Akif, Ahmet, İbrahim, Rufai.
Neredeler bunlar?
İkisi Belçika'da.
Ha.
Biri Kayseri'de havalanında çalışıyor.
Ha.
Murat burada. Biri de Rufai daha o lisede okuyor.
O da mı senin oğlun?
He.
Altta yanlış belli.
İyi güzel. Ne yaptın bugün?
Odun ittim, bitirdim.
Motor, motorun akis mi kesmiş?
Akis kesti ya.
Neyle kesti? Bıçağdan mı kesti? Neyle kesti? Akis kesme nasıl oluyor ki?
Teker var ya, on teker.
He, kırıldı mı?
Koca kutuya çıktı, kütükte akisi kırdı attı. Teker de fırladı.
E, ne ördün sonra ne ördün?
Ustaya telefon ettim, usta geldi, akis getirdi, taktı.
Geldi. He.
He.
Anladım. Senin bir oğlan var biliyor musun dışarıda? Neydi onun ismi?
Ahmet mi?
Bizi gönderen var ya.
Ahmet.
Ahmet abi. Bu Ahmet abinin çocukluğu çok nasıldı çocukluğu?
Çocukluğum yaramazdı ya gerçekten.
Yaramaz mıydı? Vallahi mı? En yaptığı yaramazlık ne?
Çok ağlardı ki hiç kesmezdi ağlama.
Allah Allah.
Küçükken. Ama şimdi akıllı.
Akıllı mı şimdi?
O zaman ağlıyordu, şimdi akıllı.
Hiç senin sözünü dinlememezlik yaptı mı böyle? Küçükken yaramazlığı.
Yok yok. Yap, dinlerlerdi hepsi de.
Dinler miydi?
Lafımı dinlerlerdi.
Anladım. O zaman bir çay molası verek. Çay molasından sonra devam edelim. Olur mu?
Çayımızı çek ya.
İyi öyle yapalım.
Yorulduk yorulduk.
Tamam.